Arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün başka birileriyle oynuyoruz Super Bear Adventure World. Artık ben de Backrooms'a gitmeyi öğrendim. Şöyle. O gün dün gece Kuzey yapmıştı. Dün gece Kuzey yapmıştı gerçekten. Ama sıra bende olacak, değil mi? Öyle sanıyorsanız öyledir. Öyle sanıyorsanız öyle değildir arkadaşlar. Tamam. Ana. Hiç kimse atlamadı, o nasıl oldu? Tek kim var? Ben mi varım? Yok. Aykırına geri dönek gerçekten. Burada hiçbir şey yok ki. Bizi neden Backrooms'a götürdünüz? Burada sadece bir tane gizem var. O da futbol sahası, değil mi? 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 Ne diyor? He is one ring. One ring. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bam bam. Bam bam. Bam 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 bam. Beni takip et. Beni takip et, tamam mı? Beni takip et. Beni takip et. Beni takip et. Bir dakika ya. O nerede benim şey? Ya! Aykırına geri dönek. Senin... Burada 3 kişi mi var şu an? Dur bir bakacağım. Yo, 4 kişi var. Ya hadi birisi şey yapsın. Oğlum burada hiçbir şey yok. Aykırına geri dön. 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 Aykırına.
Ya abicim biz şurada bir video çekiyoruz. Hadi. Ya şu siyah yarata. Biz burada ne yapacağız şimdi? Burada sadece Backrooms var. Backrooms'ta canavar yok. Sadece siyah canavar var. O da canavar değil. Sadece bir tane bizi izleyen bir tane hayalet. Oğlum bu kadar bizi korkutacak bir şey de yapamazsınız. Oo! Küçüldü, gördünüz mü? Bak bak. Küçülecek. Küçüldü gitti. Oo. Yuh, yine bak siyah canavara bak. Yapıyorlar ya. Bunu Kuzey'de yapmıştı. Biz de bir şuradan çıkak. Ya bak siyah canavara da, ona da, buna da. Oğlum siyah canavar biz neden izliyorsa yani o canavar değil, normal bir hayalet. Ben neden onun canavar diyorum ki zaten ya PUBG Mobile'ine de Close. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Arkadaşlar 5 dakika çekmişiz. Herkes videodan çıktı mı? Yok. O çıkmadı, o da çıkmadı. Tek ben videoda mı değilim? Öyle ben kimlere diyorum? Ah, geldi buraya. Bir dakika. Babaanne video çekiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar Kuzey Boss yani Kuzey Boss'a da abone olmayı unutmayın ama arkadaşlar.
Ayı köyüne geri döneceğiz ve size bir tane gizem göstereceğim. Onu ben size göstermiş miydim bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bakın arkadaşlar. Şurada bir tane yer var. Ayı köyüne geri dönmeyeceğiz değil mi? Dönmeyeceğiz. Arkadaşlar burada bir tane yer var. Burada ayı var arkadaşlar. Şunu alıyorsun, ondan sonra kurtarıyorsun. Arkadaşlar ben bunu kurtardım. Zaten ben bunu kurtarmıştım. Baba Piro. Baba Piro. Arkadaşlar siz de şunu biliyorsunuzdur. Bizimki kurtarmıştır. Bak onlar gidiyor. Görüyor musunuz? Bakın. Bam. Siz bunu biliyorsunuzdur. Al hadi hadi. Ne kurtarıyorsan kurtar. <laughs> Ben zaten kurtardım. Siz kurtarmadınız mı? Oraya gitmeyeceğim. Orada bu sadece gizem ve benim gösterdiğim gizem de var. Arkadaşlar. Ben bunu Kuzey Boss'a da göstereceğim. Videom bitince göstereceğim. Arkadaşlar siz de şunu biliyor musunuz bilmiyorum. Burada ördek yapıştırması var. Ben bunu almıştım arkadaşlar. Bakın. Burada ördek yapıştırması. O beni gizlice takip ediyor ha. Hı? Gıcık. Burada da bir şey var mı? Ha, var mı? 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 Siz zaten bunu biliyorsunuz. Ding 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 ding. Arkadaşlar benim de altınlarım çok az. Burada boss'um kralım ben kral. Göstereyim kral. Can cin cin cin. Bunu da kurtardılar zaten. Orada neden ayı yoksa. Ya oraya yetişeyim dedim, yetişemedim. Arkadaşlar ben boss'a gidiyorum. Tek öbür altınları da alayım. Bana altınlar değerli de. Ama en çok annemiz ile babamız değerli.
Ha! Oğlum siz burada maç mı yapıyorsunuz? Aa, can almayı unuttum. Dur alacağım. Birazcık alacağım. Püh. Sanki bize tükürüyor. Püh. İnşallah bana saldırmaz. Saldırmıyorsun değil mi? Allah. Bana saldırma ha. Sana yaparım yoksa sana. Ama yuh, ben bile vuramadım. Abicim bak bana saldırma, tamam mı? Diyan diyan. O diyan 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 diyan. Bam bum bum. Bum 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 bum. Bam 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 bam. Ya bak ben anahtar biriktireceğim ya. Ne kurtarıyorsunuz lan? Ne kurtarıyorsunuz? Buraya da gelemezsiniz. Gelme lan. Gelme oğlum, gelme gelme. Gelme gelme gelme. Gelme. Oğlum gelme gelme gelme. İlk önce ben. Benim yanımdan gelmiyor. Arkadaşlar Kuzey Bostu yani Yusufçu Kuzey bizim eve gelecek birazdan. Evet diyeceksin ha. Evet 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 evet. Ayı köyüne geri döneceğiz, tamam mı? Ben o haber değil miyim? Değil mi? Ben burada bunun olduğunu hiç bilmiyorum ha. Ben biyan biyan biyan. Biyan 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 biyan. Evet demiştim. Ama onlar da hayır dedi. Hayır dediler ama neden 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 neden? Oo, burada da çölde geliyor ha. Bibi. <laughs> Size gol yapayım mı? Oo, oo. Orada kaldı. Şu ne bir de? Şurada yerli yer taşı var. Arkadaşlar bu videomuz sona erdi. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.